Evet abi, şimdi çeki demiri belli bir ağırlığı var.
Evet.
Bu tarz arabalarda da faydalı olduğunu söylüyorlar. Ee, siz tecrübelerinize göre ne tür faydaları var?
Ben iki bin on ikide aynı araçtan bir tane daha almıştım.
Hı hı.
Çok zıpladığı için arkasına yüz elli kilo pik demir yaptırmıştım.
Hı hı.
Ama bu iki yüz elli kilo olduğu için arkada biraz zıplama vardı.
Evet.
O kayboldu.
Hı hı. Hı.
Tam şasenin ucundan bastığı için bayağı bir dengeledi.
Hı hı.
Aşağı yukarı bir santim arabanın ön tarafını kaldırdı. Yani bu konuda e, tam istediğim e, performansı alabiliyorum şu an.
Hı. Hı hı.
Yani iki yüz elli kilo e, şu an bu çeki demirin ağır olmasının en büyük özelliği o.
Hı hı. Hı hı.
Diğerleri böyle değil.
Yani
Diğerleri bu. Dolu demir içi komple.
özellikle bu tarz arabalar için mi?
Bu tarz arabalar için.
Yani arkada bir yük olmadığı zaman ne yapıyor?
Yani olmadığı zaman evet, sekiyor.
Sekiyor.
Tabii.
İyi abi, ne güzel. Çok sevindik böyle bir özelliği oldu.
Evet.
Senden duymamız özellikle güzel oldu. Bilinçli müşteriler her zaman başımızın üstünde yeri var.
Yok, tecrübeliyiz ya bu konuda. Bu alanlar hepsi doğru yani.
Eyvallah abi, teşekkürler.
Yani böyle e, reklam yapmıyoruz. Doğrusu bu. Ben kamyoncuyum yani. O yüzden kamyoncuyum.
Kam- kamyoncu musunuz abi? Kamyonda da böyle şeyler yapıyor musunuz?
Tabii de yapıyoruz tabii.
Mesela.
Kamyonda da makasla destek veririz.
Makastan destek.
Tabii arkadan takoz koruz, kalın makas koruz.
Ha.
Yani onu da ayarlarız. Çok önemli.
Arka taraf sağlam duracak.
Şu an şu an bu araba e, normal giderken e, seke seke gidiyordu. Şu an gerili yaslandı. Şu an komple esniyor. Dört amortisör birden esniyor yani.
Vay be.
Yani e, o, o denge çok önemli. Böyle olmasının çok önemi var.
Teşekkür ediyoruz abi, sağ olasın.
Şey değil.
Bu arada nereden geliyordunuz abi? İstanbul'dan mısınız?
Buradan oturuyor.
Bu taraftasın, eyvallah.
Nerede?